Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte Stake'deyiz arkadaşlar. Açıklama kısmında link var. V P N kullanarak girebiliyorsunuz. Yapacak bir şey yok ama çok güzel bir site. Çok fena bonusları vesaire var. Yarışları var, haftalıkları, günlükleri, aylıkları. Hatta post monthly diye bir şey var. Aylık daha gelmeden size ödül falan veriyor. Yani en çok dağıtan kumar sitesi diyebilirim size. Burada zaten görüyorsunuz gün haftalık yetmiş beş bin dolarlık raffle'lar var ve Türk birini kazandığını da gördüm. Günlük yüz bin dolarlık race, yarışlar vesaire var ve Pragmatic'in dropları, winleri vesaire var. Girip bakabilirsiniz. Diğer sitelere nazaran en çok dağıtan site bu abi. Siz de girip bakabilirsiniz. Wallet'a geldiğinizde yükleme yeri geliyor. Burada deposit kısmı. Bütün coinlerde yükleme var. Gördüğünüz gibi hepsinde var. Onun dışında coin'iniz yoksa bile buradan buy crypto diyerek alabiliyorsunuz. Withdraw kısmı da var. Gene kripto üzerinden alabiliyorsunuz. Çok güzel bir site. Haberiniz olsun. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, tekrardan sizin önerdiğiniz slot oyunuyla karşınızdayım. Chatten soruyorum. Geçen videoda Pixel Cafe diye boktan bir oyun yönel söylediniz bana. Ben dedim ki amına koyayım bak kazanamayacağız. Bak videonun başından beri diyorum ki bu boktan oyunda kazanamayacağız. Bak ama bu oyunda kazanma ihtimalimiz var. Ama gene ihtimalimiz var. on iki bin lira büyük bir parayla başlayacağım. Yani hatta kasamızın yarısını basmış olduk amına koyayım. Ya vurursak güzel olur ya. Vuralım hadi oğlum ya. Hadi oğlum vuralım ya. Umarım güzel bir katlayışla bitiririz amına koyayım bugünü de. Ananı sikeyim. on iki lira ne? on iki bin lira bastım da kardeşim bunun gibi bin tane daha lazım. Hadi oğlum. Oğlum alo. Tam bir astronot verdi. Hadi oğlum bir astronot. yirmi çarpanlı. Güzel. Tamam. Güzel, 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 güzel. Güzelle, güzelle, güzelle. üç bin altı yüz ödedin sadece. beş ne? Ananı sikeyim beş ne? Beyler amına kodum macera müziği geliyor. Kapattım. Umarım yani size büyük ihtimal yansımıyordur ama benim kulağım sikildi amına koyayım. sekiz yüz on ne? Ananı sikeyim ya. Devam. altı çarpan. Oğlum bir tane daha şu astronottan ver be. Ananı sikeyim gitti. Gitti gitti gitti. dört bin lira mı vereceksin on iki bin liradan? Evet. Ya bu oyunu da siz önerdiniz. Abi siz düşman mısınız amına koyayım? Ben anlamadım ki. Şunu mu alsam bir tane ya? Bir de şunu alalım. dokuz bin altı yüz. Hadi oğlum ya. Erkek aldık. Bir de kız aldık. Alalım amına koyayım dedim. Erkeklerden bir bok olmuyor. Bakalım. Kadınlar belki verir bir şey. Bu da değişik herhalde. Bilmiyorum ki. Aha verdi bir tane. Dur bakalım. He. Bu böyle göt lalesi oyunu. Küçük açar. Diğer spinde de gidersin değil mi sen böyle? Böyle mal gibi bir şey amına koyayım. Bunu bu ne boktan bir amına koyayım oyun. Kadınları aşağılıyor amına siktiğimiz slotu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Büyük açtı bu sefer. Yüksek çarpan ver lan.
Ananı sikeyim, dört çok az ya. Bunda da on bin liralık aldık beyler. Bu arada haberiniz olsun, on bin lira amına koyayım. on bin lira. Oğlum yapma şunu ya. Artık kazanım bin lira bile vermeyeceğim. Aha iki tane açtı bu sefer. Büyüt. Güzel, bu büyük. Kaç çarpan? beş. Bu ne? sekiz. Oğlum. Burada, burada bak. Burada ödedi. Burada ödedin işte. Burada ödedin amına koyayım. Burada ödedin. Ödeyeceğini biliyordum ya. Aha az küçülüyor. Küçülüyor da çarpan yakmadı ki amına koyayım. Bu, bu ne göt gibi oyun lan. Aha orada o, o iyi oldu. O iyi oldu. sekiz. Oy güzel. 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 Ne? Oy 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 çok güzel. Çok güzel. Tamam. Tamam. Bu, bu, bu diğerinden iyiymiş beyler herhalde. Aha. Ama küçücük açacak değil mi? Yok, hiç açmadı bile amına koyayım. Oğlum son oyundan bir şeyler yap lan. Yüksek çarpan. dört. Bu kaç? üç. Ananın amı. Çok güzelsin lan. Lan şu çok iyi oldu ya.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun.
Abi çok iyi oldu ya. Vallahi çok. otuz bir bin lira. En sevdiğim sayı amına koyayım. Hadi oğlum göster lan şu erkeklerin gücünü amına koyayım. on altı bin liralık aldım. Ananı sikeyim. Ödesen var ya. Şu an var ya bir max win attığını düşünüyorum. Kafamda sahibinden de ilan linkleri var amına koyayım şu an. Bütün Mercedesler gözümün önünden geçiyor. Hadi oğlum be. Sonunda bir tane attığın yüksek çarpan lütfen. Ya bu çarpan zaten sürekli değişiyor. Şu an yüksek atmasa da olur. İyi oldu bu arada. İyi oldu ya. İyi oldu. Hadi oğlum. Sola doğru kayıyorsun. üç, üç ne? üç kere sikeyim. Tamam. Güzel güzel güzel. Bu arada güzel oldu beyler. Bu sefer bir şeyler olabilir bak. Bu güzel oldu. Bu güzel oldu oğlum. Lan bir tane de sola atsan ya. Ananı sikeyim. Tamam tamam. Yap bir şeyler. Oğlum yap bir şey artık. Bitti. Bu arada neyi fark ettim? Burada canı varmış amına koyayım. Bir. Oğlum kafamı sikeyim. Yeni fark ediyorum bunu. Bu son can. Gitti bu da. Bu da gitti. Bu da gitti. on altı bin liralık aldım. bin liram verdin amına koyayım. Sen ciddi misin ya? Sen ciddi misin ya? Sen ciddi misin ya? on altı bin liraya bin liram verdin. Harbiden mi amına koyayım ya? Hadi oğlum uzatmadan fazla canlı ver amına koyayım. üç can. üç tamam olur. E bir tane bitti bile, bir tane gitti bile amına koyayım. E ananın ki ver artık. Bu neye göre sola sağa gidiyor? Götünü siktiğimin astronotu. Astronot mu ne bu? Ne lan bu amına koyayım? Su altı adam amına koyayım. Neyse ne. Aha gitti. Yarrağı yedirdi bize. Oğlum hiç ödemedi lan. Beyler hiç ödemedi lan.
At lan bir tane daha. Oğlum hiç ödemedin lan. Lan vicdansız hiç mi ödemezsin lan? Hassiktir. on altı bin liraya beş yüz lira. Ciddi mi bu?
Abi ben anlamadım.
Oğlum ne yapabileceksin ki? Spin bitti amına koyayım. Ananı sikeyim, on beş çarpan yaktı bir de spin bitti. Orospu çocuğu. üç bin liradan iki kere bundan çevireyim amına koyayım. Ananı sikeyim. Oğlum bomboş atıyor lan. Yüksek çarpan. Ver yüksek çarpan. Bura olur. Tamam, biraz kar. Biraz kar. Az öncekinin zararı var ama. dört yüz lira zarardayız iki spinde. Güzel başta açtı ama küçük açtı ya. Başta açtı ama küçük açtı. İki çarpan ne? Ananı sikeyim. Bu arada sola doğru açarsa daha çok uyuyor beyler. Hani zaten biliyorsunuzdur da amına koyayım söyleyeyim dedim de ödemedi bu orospu çocuğu. üç tane attın da. Ananı sikeyim, hiçbir şey vermedi. Oğlum çok zorladık bu kahpe oyunu amına koyayım ya. dört üç. Ananı sikeyim. Yok beyler, bay, bayağı kötü şu an durumlar. Durumlar bayağı kötü. Şurada bir şeyler yapman lazım artık. Abi küçücük açıyor ya. Şuraya yüksek çarpan falan aç bari. İki çarpan ne amına koyayım ya. Oy oğlum yüksek çarpan açsa demek ki anasını sikeceğiz oyunun. Bak bu sefer bir şeyler yap burada. Bak burada bir şeyler yap. Yüksek çarpan. beş olmaz. Yüksek bu bu yüksek. beş olmaz. Oraya yüksek aç bari göt kadar. Ananı sikeyim ya. Yok abi yok. Yok. Burayı güzel. Burada tamam. Burada bir şeyler yaptın. Tamam. Yaptın yaptın da biz satın mı alsak bir daha bir tane daha. Hadi oğlum ya. Abi küçücükler ya. üç tane verdin ama hepsi küçücük. Yüksek çarpan yak var. on. Yak oraya da on. Oraya yüz yak, bin yak, bir şey yak. Amına koyayım. Ne verebilirsin ki? otuz lirayı çarpıyor maksimum. Abi iki tane verdi bu sefer. Yüksek çarpan vermen lazım. Hadi oğlum video bir buçuk yıl sürdü. Amına koyayım hadi be. Ha siktir git ya. Harbiden siktir git ya.
Arttırıyorum bir tane. dört bin liralık aldım amına koyayım. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Pişman olacağımı biliyordum aslında almadan önce ama. Hadi oğlum bir şeyler birleştir amına koyayım. Sembollerini de bilmiyorum ki hangisi premium amına koyayım. Başka da hiçbir şey. üç yüz lira verdi. dört bin liraya üç yüz lira verdi amına koyayım. Ananı sikeyim, üç bin lira çevrilmiyor. Bakiyemiz yok. iki. Of. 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 Yaptığımız hatayı söyleyeyim size. Kadından bayağı bir satın alacaktık abi ya. Kadını zorlayacaktık amına koyayım. Oo, bu ne oğlum? Bomboş geçiyor amına koyayım. Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bugün de battık amına koyayım. Sizin önereceğiniz slotu sikeyim. Bana düzgün bir slot önerin, yorumlara bakıyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.